Yaktıkça sinemi bu yaman firak, toprağın döşünde bulursun beni. Laleden, sümbülden, nergizden ırak, bir dağın başında bulursun beni. Esamem okunmaz, izim kaybolur. Bugünüm kaybolur, mazim kaybolur. Baharım kaybolur, yazım kaybolur. Zemheri kışında bulursun beni. Yedi kat semayı delse avazın, hükmü kalmaz artık edanın, nazın. Annemin adını verdiğim kızın, gözünün yaşında bulursun beni. Kâküllerin deva olmaz yareme. Çaresizlik gelir, çöker çareme. Ya derde düşerim ya da vereme. Dört omuz başında bulursun beni. Turnalar uçar ya hep bölük bölük. Mutlaka dergahı ederler salik. Tarihi kaybolmuş, dervişi silik. Bir mezar taşında bulursun beni. Bir mezar taşında bulursun beni. Taşında bulursun beni.